6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 257 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 25720. Aşağıda verilenlerden hangisi popüler kültüre ait bir örnek değildir? A. Sosyal medya akımlarını takip etmek. B. Anne babanın elini öpmek. C. Alışverişleri alışveriş merkezlerinden yapmak. D. Modaya uygun giyinmek. Cevap B. 21. İhraç edilen ürünler. Giyim eşyası. Gıda ürünleri, fındık, incir, üzüm. Metal ürünler. Haberleşme teçhizat ve cihazları. İthal edilen ürünler. Tekstil ürünleri. Petrol ürünleri. Kimyasal ürünler. Tıbbi aletler. Ülkemizin en fazla ihraç ve ithal ettiği ürünler yukarıdaki şemada gruplandırılmıştır. Bu gruplandırma içerisinde yer değiştirmesi gereken iki ürün aşağıdakilerden hangisidir? A. Haberleşme teçhizat ve cihazları, tekstil ürünleri. B. Gıda ürünleri, fındık, incir, üzüm, kimyasal ürünler. C. Metal ürünler, petrol ürünleri. D. Giyim eşyası, tıbbi aletler. Cevap A. 22. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanlığını yapması kültürel. 2. Bosna Hersek'e destek kuvvet yollanması askeri. 3. Türkiye Maarif Vakfı'nın kurulması siyasi. 4. BTK, Bakü-Tiflis-Kars, demiryolunun yapımı ekonomik. Yukarıda Türkiye'nin uluslararası alanda gösterdiği gelişmeler ve bunların ilgili olduğu alanlar verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. I 3. C. 2 ve 4. D. 3 ve 4. Cevap C. 23. Türkiye'nin 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olması dış politikada hangi özelliğini gösterir? A. Yayılmacı bir devlet. B. İşbirlikçi bir devlet. C. Karşılık bekleyen bir devlet. D. Barışçı bir devlet. Cevap D. 24. Bizim dostumuz olan Sovyetler Birliği'nin idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır.
Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Milletler buna nasıl hazırlanır? Manevi köprülerini sağlam tutarak. Dil bir köprüdür. İnanç bir köprüdür. Tarih bir köprüdür. İsmet Bozdağ, Atatürk'ün Sofrası, S. 26-27, düzenlenmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözlerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Soydaşlarımızla bağlarımızı koparmamaya. B. M. Kemal'in gelecekle ilgili düşüncelerine. C. Komşu devletlerin iç işlerine müdahale etmeye. D. Soydaşlarımıza sahip çıkmaya. Cevap C. 6. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 257 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.